Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mutsuz bir şekildeyiz. Çünkü dün akşam fırtına olmuş. Yani fırtına oldu. Fırtına gibi yağdı Lüleburgaz'da. Birçok yerlerden su aktı. Evet arkadaşlar. Köyde fırtına olmuş tam bir fırtına. Her yerden yapraklar dökülmüş. Sonra elektrikler kesilmiş. Ee, bakın arkadaşlar, burada büyük babalar var. Şurada da tam şurada büyük babalar var. Onlarla e, bizim evde oturmuşlar, köy evinde. Işıklar kesilmiş. He, bir de köye giderken arkadaşlar yollarda bir bilseniz ne gördüm. İki tane ağaç yere düşmüş. Birisi kökünden, birisi yırtılıp düşmüş. Komple ağaçlar yerde arkadaşlar. Yani şu an Lüleburgaz'da hava nasıl? Ben köydeyim. Yine köye geldim. Daha şimdi geldim. Köyde şu anda hava buz gibi arkadaşlar. Donuyorum. Donuyorum. Bir de kısa kollu giydim. Şey almıştım. Aa, yelek almıştım. Onu giyerim belki. Ama arkadaşlar burada çok soğuk hava var şu anda. Öyle soğuk bir hava var ki düşünemeyeceğiniz. Yani <laughs> kış kadar değil, şaka yaptım. Ama gerçekten çok soğuk arkadaşlar. Yani dünyanın en soğuk değil. Azıcık. Ama yine soğuk arkadaşlar. Yani ben şu anda burada böyle donuyorum. Evet arkadaşlar, sesleri de duyuyorsunuz zaten. Donuyorum arkadaşlar. Neyse, kardeşim uyuyor. Kardeşim nerede sorarsanız kardeşim uyuyor. Motorun içinde ısınmam, ısınmam biliyorum. Neyse. Evet. Öyle işte. Evet arkadaşlar. Kardeşim uyuyor. Şu anda arkadaşlar. Çok fena uyuyor. Ben bilmiyorum işte. Her yerde soğuk yani. Soğuk bastı. Şu anda Ovacık köyünde hava çok soğuk. Ben şeydeyim. Evet, Toprak Güven. Teşekkür ederim. Çok yorum atıyor bana. Toprak Güven, sana buradan sana sesleniyorum. Ee, acaba Lüleburgaz'daki e, nasıl hava, soğuk mu diye bana yazar mısın? Çünkü en çok aranızdan arkadaşlar Toprak Güven yazıyor yorum. Hatta Toprak Güven daha çok yazıyor. Yani ben de yeniyim. Sizin kabahatiniz yok. Yeniyim. Az videom var. Ama Toprak Güven bana yardım ettiği için ona da onun içinden yardım ediyorum. Yani Toprak Güven. Yaz bakalım. Şey. Ay. Arkadaşlar neydi? Hı. Lüleburgaz'daki hava durumu yazsana yorum yazılardan. Hemen.